Benim hukukçu kimliğimle söyleyeceğim bu dava hemen reddedilmeliydi. Bu dava Türkiye'nin gündemine, yargının gündemine gelmemeliydi. Ama maalesef ki bu noktaya geldi. sekiz Eylül'de de aynı şeyi söylüyorum. Reddedilmesi gerekiyor. Çünkü hukuku, adaleti bu kadar örselemeye hiç kimsenin hakkı yok. Adalet insanlara güven verir. Adalet, yargı insanlara güveni teminat olarak verir. Ama bizim ülkemizde yargı, yargı kararları tedirginlik yaratıyor. seksen altı milyon bugün niye bu davayla, saçma sapan bir davayla ilgilensin? Bakın bir daha söylüyorum, saçma sapan bir dava. Biz buradayız. Partimiz, partimiz emin ellerde. Genel başkanı, yöneticileri, grup başkan vekilleri, biz partimizi hiçbir şekilde teslim etmeyiz. Eğer bir arkadaşımız, büyüğümüz genel başkan olmak istiyorsa işte mahalle seçimleri başlar. Oradan başlayarak Sayın Özgür Özel gibi delegenin karşısına çıkar. Delege onu teste, sınava tabi tutar. Başarılı olursa kazanır. Bunun dışında A K P'nin bir anlamda yarattığı gündem ve yargı kararlarıyla bu koltukta oturabilecek hiç kimse bu partide yok. Biz buradayız. Buradayız, buradayız.